Kanal tedavisine ihtiyacınız olduğunu gösteren belirtiler nelerdir? Birincisi şiddetli ve sürekli süren diş ağrıları. Özellikle gece artan, zonklayan ağrılar. İkincisi sıcağa ve soğuğa e, duyulan hassasiyet, ileri safhalarda da soğuğun rahatlatması. Üçüncüsü diş etinde oluşan şişlikler, apseler ya da sivilce ucu gibi çıkan fistüller. Dördüncüsü çiğneme sırasında hissedilen ağrılar. Beşincisi de e, renk değişimi, griye çalan ya da kırmızıya çalan renk durumlarında dişlerin kanal tedavisine ihtiyacı olduğunu anlıyoruz. Hastalarımız bu durumları gözlemlediğinde muhakkak diş hekimine başvurmalıdır.